Merhabalar sevgili izleyicilerim, hoş geldiniz Spiritüel Kahve Falı'na. Sizlerin niyetine, izleyen herkesin niyetine, aklınızdan ne geçiyorsa ona cevap olsun diyerek başlayacağım falımı bakmaya. Şimdiden ama teşekkür ediyorum hepinize yorum ve beğenileriniz için, sağ olun. Bakalım neler var. Eğer aranızda karnında böyle, yani karın şişliği ve mide rahatsızlığınız yoksa, hani olanlar için o çıkmıştır ama yoksa böyle bir şey, hazmedemediğiniz bir durum, yani karnınızı o kadar şişirmiş ki hani böyle elinizi de karnınızın üstüne koymuşsunuz, sanki böyle hazmetmeye çalışıyorsunuz. Size söylenen bir söz, yapılan bir davranış, belki hakkınızın yendiği bir durum, bir şeyi sindiremiyorsunuz, hazmetmeye çalışıyorsunuz. Eliniz karnınızda böyle o şişi indirene kadar karnını ovalayacak gibi. Yani bu böyle bir şey yaşadıysanız veya bugünlerde yaşarsanız hazmetmeniz biraz zaman alacak diyebilirim. Rahatsızlığı olanlar da biraz bu ara yediklerine içtiklerine mideyi fazla şişirmemeye dikkat etsinler diyorum. Üzerinizde bir göz var, alıcı bir göz, sizi beğenen, sizi takdir eden, sizi belki örnek alan veya sizden hoşlanan böyle yapıcı bir göz var üzerinizde. Sizi böyle bir nazar eyleyerek izliyor yani sizi açıkçası. Ama dediğim gibi size karşı güzel, olumlu bir bakışı var. Bu göz izledikçe sanki o daha iyiye gidiyor. Hani belki sizi çok beğenerek izliyor ve daha da güzelleşiyorsunuz. Belki yaptığınız işi çok takdir ederek, tebrik ederek izliyor ve siz giderek daha iyisini yapıyorsunuz. Yani bu gözün sizi izlediğine, yaptığınız şeyin görüldüğünün farkındasınız. Yaptığınız iyiliğin, güzelliğin diyeyim artık ya da kendinizin farkındasınız. Görüldükçe bunu daha iyiye götürmeye çalışıyorsunuz. Bu anlamda katkı sağlayan bir nazar var üstünüzde. Kendini sokan bir akrep var burada. Bakın böyle kıvrılmış, kendine dönmüş şeyi. Bu insan karşınızda ve siz ona bir şey uzatmışsınız. Elinizle bakın, eliniz açık burada. İki elinizle ona doğru uzatmışsınız. Ya bu kişiyle uzlaşma yoluna gitmişsiniz. Size zarar verecekken vazgeçmiş, o şeyi kendine dönmüş veya size zarar verecekti ama siz ona bir şey verdiniz. Siz ona bir iyilik, bir güzellik yaptınız. O da bunu gördü ve hemen o zehrini geri içeri kıvırdı. Sopasını sakladı yani konuşurken deli deliyi görünce sopasını saklar gibi bir durum ama burada aslında öyle bir şey değil. Sizin burada bir deliliğiniz ya da ona zarar verme gibi bir şeyiniz yok. Sizin burada elleriniz çok. Bakın yani iki eliniz açık, altta başka böyle daha başka elleriniz var yani eliniz kolunuz çok burada. Yukarıdan da bakın uzanan.
Bir el var. O kişiyi dört elle, beş elle tutmuşsunuz. Ona hep verici davranmışsınız. Belki sizi sokmaya çalışıp size yaklaştıkça siz ona bir iyilik, iki iyilik, üç iyilik. Yani bakmış ki hep siz eli açıksınız. Bu anlamda kendisi kendi isteyerek vazgeçmiş, kıvırmış. Yani bu anlamda size zarar vermek isteyen bir düşmanı dosta çevirmişsiniz, dost kazanmışsınız. Bunu da iyiliğinizle yapmışsınız canlarım benim. Bu artık sizin safınızdadır, sizin tarafınızdadır yani. Burada bir mum yanıyor ama kapkaranlık bir mum. Yani etrafı tamam, böyle etrafında aydınlık var ama kendisi kapkaranlık. Başkalarına anlatayım, göstereyim derken kendinizde eksik bıraktığınız ne var? Hani burada mum dibine ışık vermezden tutun yani. Ama tam olarak böyle onun gibi de değil de başkalarına yapa yapa belki hani tamam başkalarına anlatmak da olabilir ama başkalarına yaptığınız halde kendinize yapmadığınız, kendinizden kıstığınız, kendinize sanki belki tek başınayken yapmadığınız ne var burada? Yani bir şey var. Belki insanlarla bir aradayken gezmeyi, eğlenmeyi çok seviyorsunuz ama tek başınızayken sanki gezmeye gerek yokmuş. Tek başınayken eğlenmeye hakkınız yokmuş. Bu tarz, bu her şeye uyarlayabilirsiniz. Burada kendinize yapmayıp etrafınıza verdiğiniz ama verdikçe de daha çok sizin karardığınız bir şey var. Belki de çevrenize çok nasihat veriyorsunuz ama kendi söküğünüzü dikemiyorsunuz. Böyle bir şey de olabilir bu. Ama kararmışsınız. Yani böyle artık hani kapkara yanan bir mum bu. Yani öyle bir şey ki bazen böyle alev bir parlar da o çıkardığı is de karanlık olur ya, bakın yani üstünde de öyle bir kara bulut var zaten. Hani artık böyle dışarıya da verememeye başlamış hale geleceksiniz. Yani böyle devam ederseniz kendinizden esirgeyip dışarıya saçtığınız ışığı, güzelliği, fedakarlığı ne derseniz artık ona. Artık sizde öyle bir kalmamış, öyle bir tüketmiş, kendinize öyle bir şey görmüşsünüz ki artık dışarıya da verecek şey yok yani. Tüketmişsiniz o kaynağı ve artık dışarıya da karanlık saçmaya başlamışsınız. Bunu dönüştürmeniz lazım. Bu size kişisel olarak yani özel hayatınızda nereye tekabül ediyorsa artık onunla ilgili bir mesaj olarak düşünün bunu. Etrafınıza verip kendinizden esirgediğiniz, etrafınızda görüp kendinizde göremediğiniz nedir?
Bir böyle bir kalabalık, bir topluluk, hani büyük bir kalabalık değil ama küçük bir grup. Böyle bir grup ama siz onu yekpare görüyorsunuz. Yani böyle sanki bir bulut gibiler işte. Yani 4-5 insan belki ama birleşmiş. Sizin gözünüzde hepsi bir, o bu şu diye ayırmıyorsunuz yani. Onlar, o kişiler, tamam, o grup tek bir kişi gibi sizin gözünüzde. Al birini vur ötekine, hiçbirinin birbirinden farkı yok. İşte bu gruba karşı böyle bir kollarınızı açıp yumruklarla artık girişmeye başlayacaksınız. Bu böyle havadaki bir şeyi böyle elimizle dağıtırız ya, elimizle silkeleriz. Buna benzer bir şey burada yaptığınız. Hani o bulutu dağıtmaya çalışıyorsunuz elinizle, sisi dağıtmaya çalışıyorsunuz. Bu kişilere karşı böyle bir tek başınıza güçlü bir mücadele vereceksiniz. Ayrım gözetmeksizin yani. Ona ters, buna ters, öbürüne ters, belki hepsine ters yapacaksınız. Bu tarz bir şey burada yaptınız ve ama adeta savaş açıyorsunuz yani hepinize, alayınıza. Böyle bir durum ama yaptıkça da güçleniyorsunuz. Yaptıkça da böyle kendinize şeyiniz artıyor. Kendinize inancınız, aşabileceğiniz, hepsini yenebileceğinize, hepsinin üstesinden gelebileceğinize inancınız artıyor. Size sıkıntı yaşatan bir kişi var. Yani ya size bir söz söylüyor ya bir şey yapıyor, sizi üzecek bu yaptığı. Bunu gidip bir başkasına anlatacaksınız. O da ya o kişiyi haklı bulacak, sizi haksız bulacak veya o da başka bir yerden vuracak. Eğer böyle bir durum varsa aranızda, biri sizi üzecek, canınızı sıkacak, onu kime anlatacağınıza da ya derdinizi kimle paylaşacağınıza da dikkat edin. Yani o kişi de taraflı davranacak. O da ayrı. Hani biri sağdan vurdu, öbürü soldan vuracak. Ve yani siz hani bu iki kişiden de böyle pişmanlıkla uzaklaşacaksınız. Hani onlarla konuştuğunuzda. Çünkü yani birinin yaptığını ötekinin düzeltmesi gerekirken o daha da beter bozacak. İkinizin de yani ne diyeyim böyle hani ikinizin de Allah bildiği gibi yapsın deyip belki uzaklaşacaksınız. Bu kalıcı bir uzaklık. Bu neyse bu insanlar artık hayatınızdan çıkarabileceğiniz insanlarsa çıkaracaksınız. Beraber iş yapıyorsanız belki artık beraber iş yapmayacaksınız. Veya yakın arkadaşlarınızla belki artık hiçbir şey anlatmayacaksınız. Böyle bir kalıcı bir şekilde bu ikisinden de uzaklaşacaksınız. Bu biraz sizi ama böyle sıkıntılı ya üzecek bir süreç. Biraz böyle yalnızlığa, kabuğunuza çekilebilirsiniz ama bir süre sonra geçecektir. Yani o yüzden hani aslında iyi yapıyorsunuz burada. Çünkü sağlı sollu geliyorlar üstünüze.
İki seçeneğin ikisini de reddedip kendinize ikisi arasından bir yol açacaksınız. Yani size dayatılan ya bu ya şudan ikisini de böyle bir kenara itip aradan bambaşka bir yol, kimsenin aklına gelmeyen bambaşka bir çözüm, yaratıcı bir fikir, böyle bir şeyle kendinize yol açacaksınız ve yaptığınız şey ikisinden de daha iyi olacak. Size sunulan seçeneklerden yani. Böyle bir şeyiniz var. Burada yine tek başınasınız. Kendi çabanızla açacaksınız bu yolu yani. O kadar güzel ki ama o kadar rahatlayacaksınız ki böyle her şeyin üstüne çıkmış gibisiniz. Yani her şeyi geride bırakmış, her şeyi küçük, basit, böyle bir tepeden, çok yüksek bir tepeden şehre bakar gibi. Hani her şey artık bir karınca kadar küçük, her şey önemsiz gözünüzde. Çünkü siz çok daha yüksek bir yere ulaştınız, çok daha yüksek bir bilince belki ulaştınız. Böyle bir, yani açtığınız yol sizi böyle bir yüksekliğe ulaştıracak canlarım benim inşallah diyeyim. Ama tek başınasınız yani, bunu da gerçekten tek başınıza yapacaksınız. Hanenizin orta yerinde bir kelebek ama kapkaranlık bir dönüşüm sancısı, bir değişim sancısı mı çekiyorsunuz? Canlarım benim, bakar mısınız? Yani böyle hem bir kanadı parçalanmış, bir köşesi yırtılmış gibi, diğer kanat bütün ama böyle kapkaranlık. Yani burada bir kelebek böyle sıkıntılı sancı çekiyor. Yani değişmek için çok böyle zorladığınız kendinizi ya da bir şeyleri değiştirmek için hanenizde böyle bir süreç olabilir ama bunun dışında burada bir şeyiniz de var. Güzel bir ağacınız da var, bir hayat ağacı. O kadar güzel bir sembol ki o. Yani böyle artık hani yeniden yaşama, o yani doğum sancısı çekilecek ama bu defa yeniden ve daha uzun, daha kalıcı, daha güzel bir yaşama, daha sağlıklı bir yaşama adım atılacak inşallah ama bu çok sancılı bir şey, süreç olarak görünüyor. Bunu aşarsanız. Şu an belki kendinizi tepeden tırnağa değiştirmek istiyorsunuz. Belki zihniyetinizi, ki en zoru o, bakış açınızı tepeden tırnağa değiştirmek, başka bir insan olmak istiyorsunuz yani. Kendi kendinizi böyle bir heykeli yontar gibi yontarak değiştirmeye çalışıyorsunuz. Bu zor, yani çok zor bir şey. Gerçekten sancılı bir süreç ama inşallah da yaparsanız burada hayat ağacınız yeşeriyor. Canlarım benim, etrafınız çok kalabalık, çok fazla gel git hanenize. Yani insanların gelip gittiği, böyle artık akraba, eş, dost bilemiyorum. Çok fazla hanenizde bir trafik olacak. Böyle birkaç gün, bir hafta belki çok fazla gelen giden var. Yani ayrı ayrı yönlerden.
Dört bir yandan böyle insanlar geliyor gidiyor. Etrafınıza toplaşıyor. Başınız kalabalık. Belki bir böyle düğün dernek böyle bir organizasyonunuz mu var bilmiyorum. Çok fazla insan gelip çıkacak haneye böyle birkaç gün bir süreç. Uzakta sizi düşünen birisi var. Yani size gelecek bu kişi ama daha vakti var. Yani böyle özellikle hani uzakta çalışan veya böyle hapiste olan, askerde olan bu tarz hani birisi varsa böyle uzakta çok hani böyle özlem içinde çıkmış yani ama biraz daha zamanı var. Ama sizi çok düşünüyor bu kişi. Canlarım benim, bu kadar falınız. Yani bu dönüşüm dışında aslında fincanınız da öyleydi. Yani hep kendi kendinize bir mücadele. Bunun dışında böyle önemli bir şey yok zaten burada. Diğerleri hep fasafiso. Burada sizin çektiğiniz bu dönüşüm sancısı bence önemli. Bunu bir düşünün. Böyle kendi kendinize o mum sembolünü hatırlayarak kendinizden esirgeyip etrafınıza dağıttığınız neyse, belki de yani burada dönüştürmeye çalıştığınız da o zaten. Bunu aşarsanız inşallah gerisi teferruat yani. Bir başka videoda yine görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.